Edirne Olgunlaşma Enstitüsü olarak şehrimizin dünya tarihine armağan ettiği en güzel kültürel değerlerden biri olan Edirne kırmızısı rengini doğal kök boyalarla yeniden üretmenin mutluluğunu yaşıyoruz aslında. Bilindiği gibi Edirne kırmızısı Avrupa'da büyük yankı uyandırmış, gücünü ve kalıcılığını doğal kök boyalardan alan çok özel bir renktir. Enstitümüzün tekstil atölyelerinde yürütülen çalışmalar sonucunda doğal kök boyalarla bu eşsiz rengi yeniden canlandırdık. Bu çalışmalar hem kültürel mirasımızı yaşatıyor hem de sürdürülebilir doğal üretim anlayışını destekliyor aynı zamanda. Edirne Olgunlaşma Enstitüsü olarak da hedefimiz Edirne kırmızısını sadece yeniden üretmek değil, bu değeri tasarımda, modada, el sanatlarında ve kültürel tanıtım faaliyetlerinde günümüze taşımaktır. Bu güzel rengin Edirne ile özdeş kimliğini koruyarak hem ulusal hem de uluslararası platformlarda tanıtla, tanıtmayı hedeflemekteyiz. Ee, başta bize desteklerinden dolayı Sayın Valimiz Yunus Sezer'e e, ve emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma ve işbirliği yapan tüm kurumlara da teşekkürlerimi sunuyorum. Bizler önce tekstil atölyelerimizde doğal kök boyayla kumaşlarımızı boyuyoruz. Daha sonra e, moda atölyemizde e, bununla ilgili kıyafetler ve tasarımlar gerçekleştiriyoruz ve dikiliyor. E, onun dışında e, iğne oyası e, atölyemizde iğne oyasından dekoratif e, çalışmalar yapılıyor. E, diğer nakış atölyelerimizde yine bu kumaşlara nakışlar yapılarak çantalar üretilebiliyor.
Şimdi başlangıç olarak su aşamamızda şöyle, e, suyumuzun yumuşak su olmuş olması gerekiyor. Yumuşak su demek içerisinde e, klorun olmadığı ve pH'ın e, yedi seviyelerinde olduğu mümkün olduğunca yumuşak e, bir su kullanmamız gerekiyor. Bu yüzden e, bununla e, genelde hazır su, alınmış olan su kullanıyoruz ya da arıtma ile ilgili kullanıyoruz. Hatta denemelerimizde şunu da yaptık ve çok da başarılı oldu. Yağmur suyu ile yaptık ve gerçekten e, çok güzel sonuçlar elde ettik. İmkanımız olduğunca e, yağmur suyunu stoklayarak buradan da çalışmalarımızı yaptık. Toz haline getirmiş olduğumuz Rubia tinctorum bitkisini e, yine proses gereği belli ölçülerde, belli oranlarda koyarak belli bir süre içerisindeki alizarin renk pigmentinin salınmasını sağlıyoruz. Bu salınmayı sağladıktan sonra e, bitkisel posayı ayırmak için e, süzüyoruz. Süzdükten sonraki bir sonraki aşamaya geliyoruz. E, bu aşamadan sonra da e, tabii bunlar tek aşamadan gerçekleşen şeyler değil. E, yani Edirne kırmızısının prosesi e, çok katmanlı bir proses. Biraz meşakkatli ve çok dikkat edilmesi gereken bir proses. E, eğer ilk aşamada tut, ilk aşamada eğer rengimizi elde edebiliyorsak e, veya tutturabiliyorsak bu altı aşamadan geçiyor. Eğer altı aşamada rengimiz istediğimiz özelliklerde çıkmadığı takdirde tekrar üzerinde e, değişiklikler yaparak e, yine ana rengimizi e, tutturmaya çalışıyoruz.